Şimdi Gagauz kelimesini merak etmişler. Nedir bu filan diye bilim adamları. Bütün dillere başvuruyorlar. Şimdi sondaki us hecesinin uzlar, Oğuzlar olduğunu anlıyorlar. Ama bu gaga nedir? Bu bildiğimiz kuş gagası değil herhalde. Hintlerin dili olan Sanskritçe'ye bile bakıyorlar. Ga veya çift ga, ga, gaga var mı diye. Hiçbir yerde böyle bir şey görmüyorlar. Onun için şey demiyorlar, bir mana veremiyorlar. Ama en sonra işte Rus bilginlerinden galiba Radlov demiş ki bu demiş olsa olsa Gagauzların bir kabile adıdır demiş. Gagauzlar kocaman bir topluluk ya, onların içinde bir kabileler var, küçük küçük kabileler. Onlardan biri, birinin adı olabilir diyor. Daha başka kimse bir şey bilmiyor. O Keykavus var ya, bazıları zannediyorlar ki Gagauz kelimesi Keykavus'tan şeyde çıkmıştır diyor. Hiç alakası yok.
Çok Çok yıl yaşayasınız.
Bana gelir, ani gagauzlar e, hem e, gözäl, hem akıllı, hem mukayyetli insan. Neçin? Neçin onnar geçtirdilär e, çok uzun ömür hem çok e, uzun yollar. Geldilär Altay tarafından Dunay sularına, boyuna. E, da bu yolda onnar kaavileştilär, akıllaştılar. Hem, e, hem topladılar büyük, büyük e, becermelik, e, ne türlü yaşamaa, ne türlü e, ileri gitmää, e, hem edindilär bir çok gözäl din, e, hristiannık. E, da bana geler, ani bu inanmak Allah'ı, inanmak gökleri, e, onnar ilkin e, sayarlar Tengriyi. E, sora e, yaklaştılar açan Karadenizin boyuna, Karadeniz'den e, geçtiler e, bir parça insan e, Balkan yarımadaya. E, da orada kökleştiler. E oradan e, sora on sekiz on dokuz yüzyıllıklar tarafından geldiler buraya Besarabiyaya.
Bizim aaraştırmalarımıza görä, Oguz tayfası Kangaguz, gagauzların uzak dedeleri. Onun için etnonimi gagauz fonetika tarafından var nicä çıkarmaa orta asirlerinin etnonimindän Kanga-Guz. Lüdmila Pokrovskaya.
Rus kayıtlarına göre ilk defa bin sekiz yüz on yedide nüfus sayımında Gagauzlar, Gagauz olduklarını, yani Bulgar olmadıklarını, ayrı bir millet olduklarını belirtiyorlar. Bu on dokuzuncu yüzyıl başları demektir. bin sekiz yüzler. Ama Osmanlı kayıtlarında şahıs adı olarak on beşinci yani bin dört yüzlü, bin beş yüzlü yıllarda da sık sık Gagauz ismine belirttiğim gibi Kaykavuz, Gavgavuz ve Gagos şekillerinde rastlanıyor.
on dokuzuncu yüzyılda Türkiye'de yapılan nüfus kayıtlarında görülmese de, etnik ad olarak görülmese de gazetelerde ve basın yayın organlarında Gagauz lafı, Gagauz etnik adı kullanılmış.
Tarih şafkında Gagauzlar adlı bir doktora tezi için çalışmıştım. Gagauzların kökünü özellikle Oguz türklerindä görmüştüm. Mihail Petroviç Guboglu.
Yirminci asirin başlantısından beeri
Vakıf defterlerinde daha çok Gagauz kayıtları bulunuyor. Onun için bin beş yüz doksan yedi tarihli vakıf defterini örnek olarak gösterdim. Bu defterde Gagauz isminde özel isimlere de rastlıyoruz. Gagauz kelimesi Gagos şeklinde yazılmış olarak görülüyor.
Gagauzlar anılmış e, büyük Türk halkların torunları. Onlar peydalanmışlar burada diyelim, hani bizim dedelerimiz, öz dedelerimiz, en yakın dedelerimiz peyda, peydalanmışlar onuncu asirde. O bin altmışıncı yılda onlar aşırmışlar Tuna'yı, kuzey tarafı, Karadeniz'in kuzey tarafından yayınlamışlar Balkanlarda. E, diyelim nerede şimdi Bulgaristan toprakları hem Makedonya toprakları, Vizantiyanın topraklarına Vizantiya'ya komşuluk yapmışlar. Gagauz halkın özü sayılır Uzlar, Oguzlar hem Kumannar.
Gagauz milleti bu belli bir türk dilli etnos, angısının kökleri dayanır büyük evelki Türk dünyasına, özellikle eski Oguz boylarına. Üstelik bu ad korunmuştur çağdaş Gagauzların etnoniminde de. Mariya Maruneviç.
Bizim e, yaptığımız araştırmalar göstermiştir ki e, sadece e, Gagauzları Karadeniz'in kuzeyinden gelen Uz Peçenek ve e, Kıpçakların torunları ya da Anadolu'dan giden Selçuklu Türklerinin torunları olarak kabul etmenin pek de doğru olmadığını, aslında Gagauzların bunların hepsinin bir araya gelmesiyle meydana gelmiş bir etnik grup olduğunu ve tamamen Türk kitlelerinden meydana gelmiş bir kitle olduğunu bize göstermektedir.
Var pek çok gipoteza. Hani onlar e, belki e, evlatlar peçeneklerin, uzların hem kumanların, polovtsıların evlatları. Kim o polovtsılar? E, onlar e, Rus e, kaynakların kaynaklara göre onlar Türk. E, Avrupa kaynaklara göre onlar Kuman. Arap kaynaklarına göre onlar e, onlar Kıpçak. Ama Kumanlar, Kıpçaklar, Uzlar, onlar hepsi bir bir insan ama nice bir fidanın var her türlü dalları, her türlü dalları bu Türk insanı.
Gagauzlar hem Kumanlar bir kökenlidir. Konstantin İriçik.
Benim araştırmalarıma göre ne ben gördüm? Hani Gagauzlar nasıl bir millet, bir etnos, onlar oluştular Güneydoğu Avrupa'da. Ee, bu üülen gündoğusu Avrupa'ya bizim Bucak, Besarabiya, Besarabiyanın üülen tarafları da girer. A hepsici iki yüz yıl geri gelmişler Balkanlardan. Elbet ki geldiler ama bir kısmı geldi. Balkanlardan geldiler bir kısmı da yerleştiler, yerleştiler e, Yer, yerli Gagauzların içindä. E, araştırmalar gösterer, ani beşinci, altıncı yüzyıllarda burada artık vardılar. E, siz soracaksınız, kim onlar? Ben e, büündän büün söleyecäm, ani onnarın e, o soyların bir kısmı skiflär. E, sonra e, alırız taa bu yana dooru geler. E, Türk Bulgarlar, onnara deerlär Asparuh Bulgarları. Biraz da proto-Bulgar. Ben de derim, biz diyebiliriz proto-Gagauz. Çünkü onların e, soy e, nasıl hem e, dilleri hem e, soylar bizim dedelerimiz bir kısmı. Sonra Kıpçaklar, Oguzlar.
Başka gipotezaya görä, Gagauzlar göcebe türklerinin ikinci bin yılın çeketmesinin tayfaların torunnarı. Stepan Kuroglo.
Gagauzların tarihi Oğuzların tarihiyle başlar. Bizim tarihimiz, yani Oğuzların tarihi Orhun yazıtlarında adımızın geçmesiyle başlar varsayıyoruz. Tabii ki onlar öncesi de var. Oğuzlar e, Orta Asya'da yaşayan bir Türk boyuyken sonra çeşitli sebeplerle, özellikle de fetih sebepleriyle batıya doğru göç etmişlerdir. E, büyük kolu Selçuklular ve Osmanlılar oluşturmuştur. Biliyorsunuz Balkanlara, e, Avrupa ortalarına kadar bir büyük Osmanlı Devleti kurmuştur. Ama Karadeniz'in kuzeyinden de Peçenekler, e, Kıpçaklar, Uzlar, yani Oğuzlar da onuncu yüzyılda, on birinci yüzyılda büyük kitleler halinde gelmişler. Balkanlarda bin altmış beşten itibaren Oğuzların yerleşti, kitleler halinde yerleştiklerini görüyoruz. E, Selçuklulardan da Keykavus'ta bir kol Karadeniz'in e, bugünkü Balkanlara yerleşmişti. Bu coğrafyada, yani Balkan coğrafyasında güneyden gelen Selçuklu Türkleri e, ve doğudan, Karadeniz'in kuzeyinden gelen Oğuzlar, yani Uzlar kaynaştılar ve burada Hristiyanlaşarak Gagauzları oluşturdular.
Var nicä sölemää, ani halk, angısı yazmış Orhun yazılarını, Torki, Uzlar, rus letopisindän hem Gagauzlar hep o bir halk. Onun adı Oguzlar. Valentin Maşkov.
Gagauzlar e, Bulgaristan'a şeyin, e, Karadeniz'in kuzeyinde Hristiyan olarak geliyorlar şeyden, e, e, Ukrayna bozkırlarından, Rus bozkırlarından. Oraya yerleşiyorlar Deli Orman yanına ve Deli Orman Türklerinin şivesiyle konuşuyorlar. Yani geli, geliyorum diyemiyorlar, gelirim, gidiyorum. Yani Osmanlıca değildir, e, Türkiye Türkçesi değildir. Apayrı bir Türkçedir bu Deli Orman şivesi.